Bu parça iki paragrafa ayırmak istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlenin hangisiyle başlar? Ee, bu tarz sorularda arkadaşlar ana düşünce ve konunun değiştiği bölümden veya düşüncenin akışının bozulduğu bölümden parça ikiye bölünür. Hemen bakalım. Mercan resiflerini strese sokan etmenler doğal ve insan kaynaklı olarak ikiye ayrılıyor. Mercan resiflerini korumanın e, strese sokulduğuna göre arkadaşlar bunun korumanın iki yolu var. Yani bir ile iki bağlantılı. Hasarı sınırlamaktan, etkin yönetim taktiklerini kullanmaktan ve okyanus ekosistemlerini korumak amacıyla toplulukları işe dahil etmekten geçiyor. Mercan resifleri yavaş büyüyor. Evet, şu anda konu değişti arkadaşlar. Bir resifin oluşması on bin yıl, tam olarak gelişmesi ise otuz milyon yıl sürebiliyor. Bu nedenle herhangi bir hasarın ya da yok oluşun etkisi düşünülenden çok daha büyük olabiliyor. Trol avcılığı, patlayıcılık, balık avlama, kasırgalar, siklonlar mercanları parçalayarak ya da ezerek yok edebiliyor. bir ve iki nolu cümle kendi arasında anlamca bütünlük sağlıyor. üç, dört, beş, altı kendi arasında anlamca bütünlük sağladığı için üç nolu cümleyle parça ikiye bölünmeli. Yani cevap Bolu. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olabilir? Bu tür sorularda arkadaşlar e, sorudan sonra cevap parçasında ilk cümleler çok önemli. Çünkü soru cümlesiyle o ilk cümle arasında ve ilk cümleler arasında dil, düşünce ve anlatım bakımından bir bağlılık olacak ve sözcük tekrarları olacak. Bunu dikkate alarak parçayı okuyalım. Konuya yoğunlaştığımda, yaptığım işte tamamen bütünleştiğimde üretim yapabiliyorum. Demek ki buradan şu soru çıkabilir. Bir eser üretimine nasıl, yani eserinizi nasıl yazıyorsunuz, nasıl e, üretiyorsunuz, nasıl kalem alıyorsunuz gibi bir soru olabilir. Bu şiiri tekrar okumasaydım bu resim ve seramik serisi çalışmalar ortaya çıkar mıydı bilmiyorum. Her gün salgınla ilgili korkulara, ölümlere, kayıplara tanık olurken, fiziksel, psikolojik parçalanmanı yaşarken, şiirin yarattığı düşsellik çıkış noktası oldu benim için. Çıkış noktası yine bağlantılı. İnsanların, hayvanların doğayla uyum içinde olacağı ideal bir dünyaya sanat her zaman daha iyi yol gösterecek, onu iyileştirecek ve canlandıracaktır. Erdemli bir dünya hayalini bize sunan sanattır. Bu bağlamda baktığımızda arkadaşlar, eserlerinizi nasıl üretebiliyorsunuz? <clears throat> Burada da görüyoruz. Eserinizin çıkış noktası nedir? Şeklinde düşündüğümüzde cevabımız Adana'dır.
Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? E, parçanın ortasına bir cümle geleceği için arkadaşlar bu dil, düşünce ve anlam bakımından her iki cümleyle, yani öncesindeki ve sonrasında ama özellikle sonraki cümleyle dil, düşünce ve anlam bakımından bağlı olmak durumundadır. Parçayı okurken bu cümleleri daha dikkatli okumamız gerekiyor. Okuyalım. Dizel bazılarımız için yakıt tasarrufu sağlıyor ama genelin havasını bozuyor. Kömür kimilerimiz için soğuk kış günleri ve gecelerinin hayat kurtarıcısı ama uzun vadeli etkileriyle birlikte kimilerimizin canına kastediyor. Orman yangınları sadece ağaçları, ormanların tüm canlılarını yakmakla kalmıyor, hepimizin yüreğini dağılıyor. Ve havaya yaşattığı acılarla birlikte sol, solunması kadar hazmedilmesi de güç dumanlar salıyor. Şömine ateşi de, benzin de, yakılan anız da, yanardağdan püsküren buhar ve gaz da, bacalardan gökyüzüne fışkıran dumanlar da var. Gözle görünenler kadar görünmeyenler de. Liste uzayıp gidiyor ve içimize çektiğimiz hava algıladığımız kadarıyla kalmıyor, algılamadığımız zararlarla da yaşamımızı kabartıyor. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar burada bahsedilen havayla ilgili e, yukarıda bahsedilen dizel, kömür ve orman yangından bahsedilmiş. Ama diyor ki havayı bozanlar yalnızca bunlar değil. Şömine ateşi de, benzin de, yakılan anız da, yanardağ püskür, püskür yani, püs, yani yanardağdaki gazlar da buna neden oluyor diyor. E bu bağlamda baktığımızda cevap Adana oluyor. Yalnızca dizel, kömür ve orman yangını değil havamızı bozanlar. Şömine ateşi de, benzin de diye devam etmiş. O yüzden cevabımız Adana. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmuştur? Düşüncenin akışını bozan cümle arkadaşlar, diğer cümlelerde aynı ana düşünce ve konuya hizmet eden cümlelerin dışında farklı bir bakış açısıyla oluşan cümledir. Yani aynı ana düşünce ve konuya hizmet etmeyen cümledir diyebiliriz. Okuyalım dikkatlice. Derimiz altında dolaşan kan, hayatta kalmak için ihtiyacımız duyduğumuz oksijeni ve besinleri vücudumuza dağıtıyor. Kan pompalama işlemi kanla ilgili bilgi vermiş ve bir ile iki birbiriyle bağlantılı gördüğünüz gibi. Hiç durmaksızın devam etmesine rağmen damarlarımızda hızla dolaşan kan hücreleri sıklıkla yenileniyor bununla beraber. Kan hücreleri kemik iliğine, iliğinde doğuyor. Şimdi ise arkadaşlar gördüğümüz üzere şu anda kanla ilgili bilgi verirken e, kan hücrelerine geçiş yaptık. E, kan hücreleri sıklıkla yenileniyor. Kan hücreleri kemik iliğinde doğuyor. Bu yumuşak ve e, süngerimsi doku vücudun ihtiyaç duyduğu her türlü doku, e, doku hücresine dönüşme potansiyeline sahip kök hücrelere ev sahipliği yapıyor.
Kan hücreleriyle ilgili, oluşumu ile ilgili bilgi verilmiş. Beşe bakalım şimdi. Sanki böyle şüphelendik bu cümlede. Dörde bakıyoruz. Al yuvarların kırmızı kan hücreleri ömrü sadece yüz yirmi gün civarında. Şimdi kan pompalama işlemi hiç durmaksızın devam etmesine rağmen damarlarımızda hızla dolaşan kan hücreleri sıklıkla yeniliyor. Kan hücreleri yeniliyor. Bu da arkadaşlar yüz yirmi gün civarında şeklinde bağlantı kurulmuş. Neyse ki vücudumuz yeni kan üretebiliyor. Kan hücreleriyle birlikte kan üretimi yine dört, beş ve iki birbiriyle anlamca bağlı. Ama üçüncü cümleye baktığımızda kan hücreleri kemik iliğinde doğuyor. Burada kan hücrelerinin doğduğu yer veya e, işlevi değil, sadece e, diğer cümlelere baktığımızda orada yenilenmesi anlatılıyor. O yüzden de üç nolu cümlede kan hücreleri ilgili detaya girdiği için düşüncenin akışını bozmuştur. Bu bağlamda cevabımız Ceyhan'dır. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? E, cümle tamamlama sorusunda arkadaşlar e, şıkta doğru şıkkın e, parçanın içindeki bir önceki ve bir sonraki cümlelerle, boşluktan sonraki cümlelerle sıkı bir ilişki içerisinde olması gerekir. Yani aslında her cümle birbirine anlamca bağlanıp bir zincir şeklinde son cümlesine kadar gider. O yüzden de anlamsal köprü olarak değerlendirdiğimiz bu boşlukta kendisinden önce ama özellikle de kendisinden sonraki cümle sıkı bir ilişki içerisinde olmalı ve tabii ki de parçanın genel içeriğinden de aykırı olmamalıdır. Uzun bir zaman dilimini kapsayan detaylı süreçleri anlamak insan zihni için hiç kolay değil. Bunu yapamadığımızda kolaya kaçıp tüm konuyu alabildiğine basit indirgeyerek her şeyi anladığımız düşüncesine kapılıyoruz. Ve bunun getirdiği rahatlama yüzünden konuyu daha detaylı bir şekilde incelemek yerine kendi yorumumuzu bilimsel bir gerçekmişçesine savunmayı tercih ediyoruz. Evrim teorisini çoğu kişi insanın maymundan gelmesi olarak algılıyor. Bu aslında ben merkezci bakış açımızın sebep olduğu bir düşünme tembelliği. Evrim teorisi çok daha büyük bir zinciri, hatta zincirler silsilesini işaret ediyor. Ve örneğin virüslerden fille, fillere kadar gezegenimizdeki hayatın nasıl gelişip sürdüğü konusunda çok önemli cevaplar sunuyor. Yani şuraya kadar olan bölümde baktığımızda evrim teorisini çok basite aldığımız, basite indirgediğimiz anlamı çıkar. Ee, kısaca söylemek gerekirse, yani bunu özetlersek basite aldığımız anlamı çıkar arkadaşlar. Devamında evrim teorisi günümüzde teorik fizik, kozmoloji, sinir bilim, psikoloji ya da siyaset gibi pek çok farklı disipline uyarlandığını görüyoruz.
Evet, baktığımızda A şıkkıyla bakalım. Evrim sadece insanlarla ya da maymunlarla ilgili bir gerçeklik olmadı. Yani arkadaşlar sadece örnek cümlede olduğu gibi çok basit bir anlama geldiği yanlış bir kanıdır demeye çalışıyor gibi sadece canlılarla da ilgili değil. Yani şu ilk bölüm, yani evrim sadece insanlarla ya da maymunlarla ilgili bir gerçeklik olmadığı şurada anlatılanlar daha önceki cümlelerde sadece canlılarla bile ilgili değildir. Neyle ilgilidir? Teorik fizikle, kozmolojiyle, sinir bilimle diye gelebiliyor. Anlamca tam da bunu karşıladığı için cevabımız Adana'dır. Bu parçadaki numaralanmış cümleden hangisi düşüncenin akışını bozmuştur? Düşünce akışı bozma sorularında arkadaşlar aynı anda düşünce ve konuya hizmet etmeyen ya da farklı bir bakış açısıyla yaklaşan cümlelerdir diyebiliriz. Bakalım, içten yanmalı motorlu araçlar çevre düşmanı olarak görülüyor ve bunun da geçerli bir nedeni var. Neymiş bu neden? Açıklama bağlantılı olarak devam ediyor. Fosil yakıtlar yakarak ilerleyen motosiklet, otomobil, kamyonet ve kamyonlar hava kirliliğine ve iklim değişikliğine neden oluyor. İşte buradaki onunla bağlantılı arkadaşlar. Elektrikli araç pili pazarının mevcut kurşun asit pil pazarına göre kısa zamanda on katı büyüklüğüne erişeceği tahmin ediliyor. Böyle bir ifade ilk iki cümlede yok. Akışın bozduğu cümledir diyebiliriz. Sağlama yapmak için bu üç nolu cümleyi çıkarttığımızda dört ile ikinin anlamca birbiriyle örtüşmesi lazım. Bu yüzden hükümetler insanları daha çevre dostu olan elektrikli araçlara geçmeyi teşvik ediyor. Evet, çünkü otomobil, yani daha doğrusu içten yanmalı motorlar eğer veya fosil, e, fosil yakıt yakan e, araçlar çevre kirliliği yaratıyorsa, hava kirliliği yaratıyorsa hükümetler de elektrikli araçlara geçmeyi teşvik edecek. Yani bu iki nolu cümleyle bağlantılı. Ancak içten yanmalı motorlu araçlar emisyonlar açısından çevre düşmanı olsa da geri dönüşüm açısından daha uyumlu bir tablo çiziyor şeklinde. Bu da yine bağlantılı. Demek ki üç nolu cümle düşüncenin akışını bozmaktadır. Cevap Ceyhan. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturduğunda hangisi baştan dördüncü olur? Paragraf sıralama sorularında arkadaşlar öncelikle giriş cümlesini tespit etmek gerekir. Bu giriş cümlesini tespit ederken de şunlar dikkate alınmalıdır. Kendinden önce bir cümle olduğunu hissettirmemelidir giriş cümlesi ve içinde bağlantı öğelerini barındırmamalıdır. Daha sonra giriş cümlesi bulunduktan sonra dil, düşünce ve bağlantı öğeleri dikkate alınarak cümleler sıralanmalıdır. Parçaya baktığımızda, numaralı yargılara baktığımızda arkadaşlar dört nolu cümlenin giriş cümlesi olduğunu tespit ediyoruz ve yazıyoruz. Bilim insanları çok düşük kalorili diyetlerin zararlı bir bakteri türü olan Clostridioides difficile'ın bağırsaklardaki sayısının arttığını ortaya koydu.
Şimdi bundan sonra arkadaşlar baktığımızda beş nolu cümlenin gelmesi gerektiğini tespit ediyoruz. Çünkü toplamda seksen obez birey üzerinde gerçekleştiren ve on altı hafta çok düşük kalori diyet yaptırılan araştırmada katılımcıların, katılımcıların bağırsaklarında bu bakterilerin şurada arkadaşlar sayısının hayli arttığı gözlemlendi. Sonra bir nolu cümleyi getiriyoruz. Bu bakteri, tekrar bağlantı kuruyoruz. Bu bakteri özellikle ishal ve bağırsak iltihapları yapmasıyla da biliniyor. Devamında üç gelmeli. Fakat araştırmacılar hiçbir katılımcıda bağırsak iltihabı belirtisi görülmediğini. Dikkat edin, beşte bu bakterinin sayısı arttı. E, bu bakteriler ishal ve bağırsak iltihabı yapıyor. Fakatla, yani zıtlık bağlacıyla da fakat bu araştırmaya katılan katılımcılarda bağırsak iltihabı belirtisi görülmediğini, şurayla bir bağlantı kuruyoruz arkadaşlar, görülmediğini, bunun için diyetlerin daha uzun süreli sürdürülmesinin gerekebileceğini de belirtiyor. Ve en sonda sonuç cümlesiyle dolayısıyla çok uzun dönemler boyunca böyle bir diyet yapmayı planlıyorsanız bir kere daha düşünmenizde fayda olabilir şeklinde de parçayı sıralamış olduk. Bizden baştan dördüncü istiyordu. Baştan dördüncü üç nolu cümle olduğu için cevabımız Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisine? Bunu yapmadığımızda telefonun bozulması ya da kaybolması durumunda manevi değeri yüksek fotoğraf ve videolarımızı kaybederiz cümlesi getirilebilir. Şimdi arkadaşlar öncül cümle buradaki iki cümle arasına gireceği için aynı anlamı barındıran iki cümleyi bulmamız gerekiyor. Aynı doğrultuyu. Bunu yapmadığımızda neyi yapmazsak e, manevi değeri yüksek olan videolarımızı ve resimlerimizi kaybederiz. Fotoğraflarımızı kaybederiz. Okuyoruz. Cep telefonuyla kaliteli bir şekilde fotoğraf ve video çekebilir olmak sadece çekim yapma sıklığımızı artırmadı. Depolama ihtiyacımız da artık eskiye nazaran fazla. Telefonumuzun depolama kapasitesi ne kadar yüksek olursa olsun özellikle dört K videolar eninde sonunda bu kapasiteyi dolduracaktır. Sadece cep telefonumuzdaki belleği boşaltmak için değil, koleksiyonumuzu yedeklemek için de bu fotoğraf ve videoları başka bir ortama almalıyız. Başka bir ortama almalıyız. Peki almazsak ne olur? Başka bir ortama almazsak ne olur? Bunu yapmadığımızda, yani başka bir ortama almadığımızda telefonun bozulması ya da kaybolması durumunda manevi değeri yüksek fotoğraf ve videolarımızı kaybedebiliriz. Ancak bu kaybetme ihtimalinde birlikte ancak geliştirilen yeni bir aygıt bu değerli fotoğraf ve videolarımızı, işte bakın arkadaşlar, Bu ifadesiyle buraya bağlantı kuruyor. Bu değerli fotoğraf ve videolarımızı yedekleme konusunda pek çok ihtiyacı giderebiliyor dediğimizde hangisinin yerine gelmeliydi? dört nolu cümleye. Bu yüzden de cevabımız dört nolu yere, özür dilerim. Bu bağlamda cevabımız Denizli.